Son günlerde Türkiye'nin gündemini en çok meşgul eden isimlerden biri. Savaş bölgelerinden yaptığı yayınlarla tanınan bir gazeteci. Ve şimdi genişletilen bir soruşturma kapsamında gözaltına alındıktan sonra görevinden uzaklaştırılan bir televizyoncu. Mehmet Akif Ersoy. Peki Mehmet Akif Ersoy kimdir? 8 Ocak 1985'te İstanbul'da dünyaya gelen Ersoy, muhafazakar bir ailede yetişti. 1990'lı yıllarda yayınlanan Selam Gazetesi kadrosunda yer alan Nadir Ersoy'un oğlu olarak biliniyor. İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun olan Mehmet Akif Ersoy, medya kariyerine 2009 yılında 6 News televizyon kanalında muhabir olarak başladı. Bu süreçten sonra TRT Haber'e transfer olan Ersoy, tam 7 yıl boyunca hem stüdyoda hem de sahada görev aldı. Özellikle çatışma bölgelerinden yaptığı canlı yayınlarla tanındı. Libya, Yemen ve Mısır gibi riskli coğrafyalarda savaş muhabirliği yapan Mehmet Akif Ersoy, sahadan aktardığı haberlerle Türkiye'de bu alanda öne çıkan gazeteciler arasında yer aldı. Özellikle Libya'da yürüttüğü gazetecilik faaliyetleriyle dikkat çeken Ersoy, Libya lideri Muammer Kaddafi ile öldürülmeden önce röportaj yaptı. Bu röportaj, Kaddafi'nin ölümünden önce yapılan son röportaj olması nedeniyle uluslararası basında da geniş yankı uyandırdı. 2013 yılında TRT Kahire muhabiri olarak görev yaptığı dönemde Selam Tevhid soruşturması kapsamında telefonlarının dinlendiği iddialarıyla gündeme gelmişti. Ancak o dönemde yargı ve emniyet içerisinde FETÖ yapılanmasının etkili olduğu gerekçesiyle söz konusu Selam Tevhid dosyası daha sonraki yıllarda siyasi iktidar tarafından kumpas olarak nitelendirilmişti. Diyanet İşleri Başkanlığı Orta Doğu ve İslam Coğrafyası sorumlu Başkan Müşaviri olarak görevlendirildi. 2017 yılında Habertürk TV'ye geçti, 2024 yılında ise kanalın genel yayın yönetmenliği koltuğuna oturdu. Ancak son günlerde yaşanan gelişmeler Mehmet Akif Ersoy'u yeniden Türkiye gündeminin merkezine taşıdı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen uyuşturucu soruşturması kapsamında tutuklandı. Savcılık, Mehmet Akif Ersoy ve diğer şüphelileri uyuşturucu madde kullanılmasına kendi konutlarında yer ve imkan sağlamak, eve gelen kadınlara uyuşturucu madde temin etmek, çevresinde bulunan kişiler ile kadınları ilişkiye sokarak kendisine ve çevresine sektörel ve maddi anlamda menfaat sağlamak ile suçluyor. Mehmet Akif Ersoy, savcılık sorgusunda bütün suçlamaları reddetti. Savcılık tutanaklarına göre hakkımdaki ifadeleri ve iddiaları kesinlikle reddediyorum diyen Ersoy, hayatında hiç uyuşturucu madde kullanmadığını, iddiaların çok çirkin olduğunu ve telefondan uyuşturucu madde siparişi verdiği iddiasının yalan olduğunu savundu.